Solungaçların rengi bize balık hastalıklarının büyük bir kısmının bize şifreleri, tiyolarını verir. Mevcut şu ay, yani Ağustos son döneminde Yeşilırmak'taki şu an ölü balıkların solungaçları son derece koyu renkli, kahverengi ve siyaha yakın renkte görülüyor. Yeşilırmak'taki balıklar zaten çok zor şartlarda ölmenin kıyısında yaşıyor yıllardır. Çünkü Yeşilırmak çok kirli. Yeşilırmak'taki kirlilik çok yüksek. Ölü balık ve baygın balıklar kesinlikle tük- tüketilmemeli. Özellikle Yeşilırmak'ta balık ölüyorsa o balıklar asla tüketilmemeli. Yeşilırmak'ta her balık öldüğünde bir suçlu aranır. Fakat balık ölümlerinin Yeşilırmak'ta olduğu dönemi, mevsimi, ayı kesinlikle öngörmek gerekiyor. Evsel atıkların sürekliliği var Yeşilırmak'ta. Endüstriyel atıklar, evsel atıklar. Ama bu döneme özel kirlilik tamamen hatalı tarım gübreleri, sulama, hatalı sulama, bilinçsiz tarım uygulamaları, bilinçsiz gübre uygulamaları, bunlar yüzeysel sular ve yeraltı sularıyla birlikte Yeşilırmak'a akıyor. Bu dönemde aynı zamanda su debisi düşük olduğu için çok konsantre bir kirlilikle karşı karşıyayız. Bu dönemde aldığınız Yeşilırmak'taki su numunelerinde korkunç derecede patojen, E. coli, virüs, hepatit B dahil, ağır metaller dahil, amonyak ve nitrat dahil korkunç ciddi kirlilikler çıkıyor.